Selamlar. Bugün size öyle bir zihin yapısından bahsedeceğim ki inanın hayatınızdaki en büyük engelleri bile en büyük avantajınıza çevirebilirsiniz. Bu güçlü stratejinin adı aktif teslimiyet. Gelin neymiş bu? Hep beraber bakalım.
Her şey aslında tam da bu sözdeki o keskin çizgide başlıyor. Bir tarafta kaderim buymuş diyerek pes edenler var, diğer taraftaysa gerçek buymuş deyip oyunu yeniden kuran dahiler. Peki biz hangi tarafta olacağız?
İşte konumuzun tam kalbi de bu. Aktif teslimiyet. Yani başımıza gelen bir şeyi, olanı biteni kabullenmenin bir durma noktası olmadığını, tam tersine en büyük hareket enerjisi kaynağı olduğunu fark etme sanatı. Bu bir pes ediş değil, bu bir başlangıç.
Şimdi bu kulağa belki biraz karmaşık gelen fikri çok ama çok basit bir çocukluk hikayesiyle, bir kumdan kale masalıyla anlatacağım. Göreceksiniz, aslında her şey bu basit hikayede gizli.
Gözünüzde canlandırın. Bir kumsaldasınız. Saatlerinizi verdiniz. Uğraştınız ve ortaya muhteşem, harika bir kumdan kale çıkardınız.
Ama tam eserinizi hayranlıkla izlerken hiç beklemediğiniz bir yerden dev gibi bir dalga geliyor.
Ve o güzelim kalenizi, tüm emeğinizi saniyeler içinde dümdüz ediyor. Geriye bir hiç, sadece ıslak bir kum yığını kalıyor.
Evet, tam o anda ne yaparsınız? İşte her şeyin belirlendiği o an, tam olarak bu an.
İşte o an yol ikiye ayrılıyor. Pasif çocuk ne yapar? Ağlar. Oyun bitti, deniz çok kötü der ve pes eder. Peki ya dahi çocuk? Yani siz gerçeği görürsünüz. Tamam, anlaşıldı, deniz buraya kadar geliyormuş, bu bir veri artık. O zaman yeni kalemi şuradaki kayaların üzerine yaparım. Hatta bu ıslak kumu kullanarak çok daha sağlam kuleler inşa edebilirim. Gördünüz mü? Felaketi bir fırsata, bir malzemeye çevirdiniz. İşte aktif teslimiyetin özü tam da bu.
Yani ana fikir şu. Gerçekle kavga etmeyi bırak. Onu bir inşaat malzemesi gibi kullan. Yıkılan o kalenin bıraktığı ıslak kum var ya, işte o yeni ve daha güçlü bir kalenin en sağlam temeli aslında.
Peki bu kumdan kale metaforunu, bu çocuk oyununu alıp gerçek hayata, yani biz yetişkinlerin dünyasına nasıl uyarlayacağız? Sorunları nasıl birer fırsata çevireceğiz?
İşte bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, bir sorunu inkar ederseniz onun kölesi olursunuz. Ama onu kabul ettiğiniz an efendisi olma yolundaki ilk adımı atmış olursunuz. Yani o neden ben, neden böyle oldu sorusunu saniyeler içinde bitirip peki şimdi ne yapıyorum sorusuna geçmekten bahsediyorum.
Mesela iş yerindesiniz ve büyük bir proje sizin yaptığınız bir hata yüzünden iptal oldu. Çok kötü bir durum, evet. Pasif tepki ne olur? Mahvoldum, ben bu işi beceremiyorum deyip umutsuzluğa kapılmak. Peki aktif teslimiyet ne der? Şunu der. Proje bitti. Bu artık sabit bir veri. Şimdi bu fiyaskodan çıkaracağım derslerle bir hata analizi raporu hazırlayacağım. Bu benim dürüstlüğümü ve sorun çözme yeteneğimi gösterecek. İşte bu, yıkıntıların içinden bir otorite inşa etmektir.
Başka bir örnek. Diyelim ki aylardır uğraştığınız o çok sevdiğiniz motosikletin motor bloğunda tamir edilemez bir çatlak oluştu.
Pasif tepki, bütün emek boşa gitti, bu motor artık çöp deyip garajın kapısını kilitlemek. Aktif teslimiyet ise gerçeği hemen kabul eder. Evet, blok çatlak. Bu fiziksel bir gerçek. Peki şimdi ne yapabilirim? Belki de bu parçaları satıp yeni bir şasi alabilirim. Hatta bu çatlak bloğu bir eğitim maketine dönüştürüp bildiklerimi satarak para kazanabilirim. Gördünüz mü? Bir anda sorunu bir iş modeline dönüştürdünüz bile.
Peki, bu gücü kendi hayatınıza nasıl dahil edeceksiniz? İşte size anında kullanmaya başlayabileceğiniz çok pratik bir araç, bir zihin egzersizi.
Tekniğimizin adı ve şimdi. Bakın olay çok basit. Birinci adım, yaşadığınız o kötü olayı, o gerçeği tek bir cümleyle olduğu gibi ifade edin. Hiç süslemeden. İkinci adım, cümlenin sonuna o sihirli kelimeleri ekleyin. Ve şimdi. Ve üçüncü adım, İşte o ve şimdiden sonra bu yeni gerçekliğe dayanan yepyeni bir eylem planı yazın. Hepsi bu kadar.
Birkaç örnekle hemen netleştirelim. Diyelim ki param bitti ve şimdi ek gelir kazanmak için şu yeteneğimi kullanmaya başlıyorum. Veya sakatlandım, antrenman yapamıyorum ve şimdi beslenme ve strateji üzerine 10 tane kitap okuyup kendimi geliştireceğim. Fark ettiniz mi? Her son aslında içinde ve şimdi olan yepyeni bir cümlenin başlangıcı oluyor.
Bu zihin yapısını bir kere benimsediğinizde artık engeller karşısında donup kalan bir heykel gibi olmuyorsunuz. Hayır, siz su gibi oluyorsunuz. Çünkü suyun önü bir engelle kesildiğinde durmaz değil mi? Hemen kendine akacak yeni bir yol bulur ve akmaya devam eder. İşte siz de öylesiniz. Artık sizin için yolun sonu diye bir şey kalmıyor. Her duvar tırmanılacak yeni bir basamağa dönüşüyor.
O zaman şimdi sıra sizde. Hayatınızda keşke böyle olmasaydı dediğiniz, sizi durduran o gerçek ne? O gerçeği şimdi tam şu anda bir dahi gibi kabul edip hemen yanına sihirli bir ve şimdi cümlesi eklemeye hazır mısınız? Söyleyin bakalım o ıslak kumla ne inşa edeceğiz?